Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'da Kaan Kural'la birlikte haftanın hareketlerini seçmeye devam ediyoruz. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel haberler aldık bu hafta. Güzel haberler aldık. Yani sevdiğimiz bir ismin oralarda olduğuna dair N B A yönetiminden N B A yönetiminden bize bir mektup geldi.
Morant, Morant'in dönüşü.
Ama başka güzel haberlerimiz de var. Destekçimiz MediaMarkt'la birlikte yapıyoruz programı ve bildiğiniz gibi efendim Şahane Cuma başladı. Akıllı saatlerden bilgisayarlara, beyaz eşyalardan telefonlara kadar on binlerce teknolojik üründe indirimlerden yararlanmanın MediaMarkt'ta tam zamanı diyoruz. Siz de bakabilirsiniz fırsatlara.
Çok iyi indirimler var bu arada.
Kaan Kural ekibiyle birlikte tek başına bir ekip indirimler üzerine çalışıyor şu anda. Kaan abi acayip de bir ekip bu hafta. Biraz tartışmalı seçimler yapmış. Öyle bir hissimiz var seninle birlikte ama on numarada güzel bir seçim var.
Çok zarif bir arkadan geçirme ve bazen topu arkadan geçirmeler, bu tip şov hareketleri çok efektif olmuyor. Yani sadece şov için değil, e, amaca hizmet ediyor mu?
Hı hı.
Burada çok net hizmet ediyor. Ve Stephen Curry kendi bile şaşırmış gördüysen.
Ve pozisyonun başında böyle Jordan Poole bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sonra Curry yapabiliyor. Bir sonraki pozisyonu acayip bir pas var ya.
Abi bir kere bu pozisyonun en başında bu split the trap dedikleri, yani ikili sıkıştırma gibi gelen hücuma çok, çok erken dribbling yapıp aradan geçtiğin zaman bir anda, biz hep deriz ya işte topu elinden çıkardığında dörde üç hücum yapıyor. Burada bir anda perde tabii yukarıda kalıyor ama dörde üç hücumu kendi yapıyor Doncic.
Evet.
Ama sonra verdiği pas abi hani öyle bir şut fake'i ki o. Yani şut attı zannediyor herkes ya. Şuta kaldırıyor çünkü.
Bir de abi yani bu pası nasıl bu kadar rahat ve basit ve dengeli verebiliyorsun?
Önce
Yani pas doğru yere gidiyor.
Aynen. Evet. Bir kere ters yöne fake vererek Michael Porter Junior'ı acayip alıyorsun. Sonra o pası şut atar gibi yapıp öyle bir veriyorsun, o kadar dengeli veriyorsun ki Christian Wood Allah'tan kaçırmamış ya.
Ya bu akıl almaz bir yetenek ve Luka Doncic için yani pazarda gezmek gibi. Bu. Hücumunun varoluşunun bir parçası. Çok farklı bir zihin ve çok farklı bir uygulama.
Ya bu inanılmaz, olağanüstü bir pas ya. Ya bu, bu bundan daha iyi sekiz hareket var mı çok merak ediyorum.
Şimdi bir son saniyemiz var. Shai Gilgeous-Alexander.
Ya bu Doncic kadar etkileyici değil ama tabii ki çok güzel bir maç bitiren hareket. Zaten Shai Gilgeous-Alexander'ın ıı, sezon performansını, maç performansını taçlandıran bir hareket ama ya Doncic'inki daha iyi tabii canım.
Ama abi şey çok iyi değil mi burada? Yani hareketin yani bacak arası geçirmesi, rakibi alt etmesi, step back'i alması çok estetik bitiriyor.
Mesafe açıp daha da mesafeyi hem step back'le açıyor hem de açı da yakalıyor.
Evet.
Ki genelde çok az üç sayı kullanır Shai Gilgeous-Alexander. O açıdan da değerli tabii. Hiç kimse bir şey diyemez.
Huhu! Evan Mobley. Ver abi topu.
Bu biraz şans tabii, onu söyleyelim. Yani Evan Mobley çok doğru zamanda geliyor oraya ama Terry Rozier çok aşağıdan çıkardığı için bir anda kucağına düşüyor. Ama e, konu Evan Mobley olunca bu şansı yakalama ihtimali çok daha fazla. Kolları oraya uzanması, zamanlamayı yapabilmesi açısından önemli. Görsel olarak da çok tatlı oluyor.
Bir de topu tokatlamaya çalışmaması da güzel. Bak Bill Russell, merhum Bill Russell görse gurur duyardı. O çünkü hep şey diyor otobiyografisinde. Yani topu tokatlamayın, tutmaya çalışın, topu tutmaya çalışın diyor. Çok daha zor artık tabii ki bu. altı numarada acayip bir maç sonu.
İnanılmaz bir maç sonu. Sıkıştırıyorlar Lauri Markkanen'i, artık bir numaralı hücum silahını Utah'ın. Sıkışıyor ama dripling'deki en önemli özelliklerinden biri dribbling değildir. Driblingle o topu kaybetmeden çok vücuduna yakın tutabiliyor. Bir tane reverse atıyor. Bir savunmacıdan kurtuluyor. Devin Booker hala öndeyken bu sefer de geriye çekilerek Nowitzki'yi kıskandıracak ölçekte bir maç kazandıran basket atıyor. Lauri, ya maç kazandıran, maçı bit, kapatan basketi atıyor Lauri Markkanen.
Ve driblingini geliştirdi. Ne diyorsun buna?
Evet.
Yani geliştirdi driblingini.
Ee, hala iyi diyemeyiz tabii ama artık hiç dribbling yapmayan bir oyuncu değil, onu söyleyelim yani.
Şimdi savunma zamanı.
Ve abi ligin bloklanması en zor isimlerinden birini. Dikkat edersen Jimmy Butler sağıyla hamle yapıp solla blokluyor topu. Yani o yüzden zaten kandırıyor Devin Booker'ı. Muazzam uzanıyor ama Jimmy Butler birini durdurmak isterse en azından belli bir pozisyonda durdurabileceğini bir kere daha gösterdi.
Toronto Raptors'ta da hep biz buna inanırdık. Yani onlar birilerini durdurmak isterse durdururlar diye. Fakat bu hafta sanki bu olmadı.
Ya burada kafalar gidiyor ya. Yani e, hatırlarsın Cuma günkü programda bahsetmiştim A J Griffin'de.
Hem salıda konuştuk hem cumada konuştuk bu arada bunları.
Aynen aynen. Yani çok tatlı tabii ama yani şu pozisyonda train pası çok güzel. A J Griffin'in uyanıklığı çok güzel. Hemen ileriye fırlaması. Bunların hepsi güzel. Ama burada Toronto'nun yaptığı rezillik yani. Hani böyle bir maç topunda böyle savunma mı yapılır abi?
Yani
Böyle baskı mı? O kadar süre kadar topa baskı mı yapılır abi?
ve seninle konuşmuştuk bunu. Serbest atışta aslında bunu planlayacak süreleri var.
Aynen.
Orada on saniye on beş saniye bekliyorlar. Nick Nurse ve oyuncu grubu arasında bir iletişimsizlik var orada. Belli bir sıkıntı var yani. Maçtan sonra çok yanmışlardır bunu.
Aynen öyle.
Sochan.
Jeremy Sochan'den e, çaylak oyuncudan müthiş bir yarı smaç diyelim. Top çünkü tam olarak smaç olmuyor. Topu içine fırlatıyor. Ama o darbeye rağmen bitirmesi. Yani üç numara olması bence çok abartılı yani. Doncic'in pasından falan daha iyi değil. Ama o darbeyi, o topu e, şansının da yardımıyla güzel bitiriyor diyelim.
Yani Sabonis'e hücum faul var bence burada. Yani Sochan'ın dizleri bayağı hücum faul ama Sabonis'in de yüzünü kapattığı denklemde Sochan potayı bulabiliyor. O da çok garip.
A- aynen öyle ve o darbeye rağmen dengeyi kaybetmeden <laughs> havada kalabiliyor yani.
Çok atlet bir çocuk ama çok atlet bir çocuk. İki numarada ise özlediğimiz lezzet Ja Morant.
Ya üç kişiyi kandırıyor ya. Bir, e, McCollum'u topa bakmıyormuş gibi yapıp arkadan sıçrayarak topu havada çalıyor. Yani çalmak da değil, topu havada yakalıyor yani.
Ya bunu nasıl düşünebilirsin ya bu arada? Ya C J McCollum'un o topu atacağı saniyeyi nasıl hesaplayabilirsin?
Bu biraz tahmin ya. Yani hesaplamaktan çok e, Educated guessing diye bir laf var ya, eğitimli tahmin diye.
Kumar oynuyor diyorsun. Hı.
Yani yaklaşık bir şey biliyorsun, bir şans veriyorsun. McCollum yarım saniye önce veya sonra yapsa yapamıyorsun ama o pencere içinde yapıyorsun ve bu sefer yakalıyorsun. Sonra muazzam bir dribbling hareketi Larry Nance'i. Sonra da sanırım Trey Murphy o potu altındaki sağa doğru yönüp öyle bir vücut hamlesiyle sola dönüyorsun ki bu sefer turnikede de yani üç kişiyi muazzam vücut hamleleriyle aldatıyor.
Ve bütün Ja Morant deneyimini tek pozisyona indiren bir de- deneyimdi o yani. Hepsini böyle tek pozisyonda anlatmış.
Aynen.
Bir numarada da daha farklısını yapmış.
Daha farklısını yapmış. Bir an uyuyakalan savunmayı görüp öyle hızlı bir adımla içeri giriyor. Fakat bitirirken de bu biraz gerek yok. Normal sahayla da bitirebilirmiş. Yani o topu e, durdurma imkanı yok orada C J McCollum'un ama yani bir Morant'lik katayım demiş. Havada el değiştirip ne kadar akıcı bitiriyor ya.
Evet. Yani şeyi hissetmiyorsun bu arada ya. Bu zoraki yapılan ya da kendi öylesine yapılan bir şey gibi hissetmiyorsun. Sanki yapılmak zorundaymış gibi gösterebiliyor bunu. Acayip bir şey. Ve ben maçtaydım Kaan abi. Ja Morant'la ilgili şöyle bir durum olmuş durumda. Benim için de geçerli bu. Bazen hareket yaparken Ja Morant hareketin ne kadar acayip olduğunu anlayamıyorum artık. İlk seferde. Yani onun varoluşunun bir parçası olduğu için, fakat bu, bu, bu akıl almaz bir hareket ya.
Ya öyle bir akrobasi ustası ki ya öyle ya olimpik jimnastikçi gibi ya.
Hı hı.
Ya öyle bir akrobasi ustası ki bazen ağzımızı açık bırakıyor. Bazen de yani tam anlamıyoruz.
Ne oldu abi? Aynen.
Nasıl yaptın bunu falan deyip sonra ağır çekimde falan vay anasını falan dedirtiyor.
Ve bu el değiştirme hareketi her zaman çok güzel. Yani Jordan yaptığında da güzel. Herkes yaptığında da güzel bunu.
Bunu bu kadar akıcı yapan yalnız çok azdır.
Evet, yani gerçekten N B A tarihinde müstesna bir yerde. Morant'ı özlemiştik. Morant'ı bulduk. Harika da son saniye basketler vardı. Bizden bu kadar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dünya Kupası'nı an be an takip etmek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Her maç akşamı canlı yayında Sokrates ekibiyle olmak için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Büyülü bir futbol ayı yaşamak ve oyunun keyfini çıkarmak istiyorsanız Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Kupada anlatmaya değer ne kadar hikaye varsa dinlemek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Dünya Kupası heyecanını tüm gün sürecek yayınlarla Sokrates YouTube kanalında yaşamak için Sokrates YouTube kanalına abone olun lütfen.